AvivaSA dijital dönüşüm yolculuğunda önemli bir adım attı ve sektöründe fark yarattı. AvivaSA ve SabancıDx işbirliğiyle geliştirilen bu projeyle artık bulut teknolojisinden sağlanan faydalar sanal veri depolamanın çok ötesine geçti. SabancıDx, geleneksel veri merkezi modelinden bulut teknolojisi ve operasyon modeline teknolojik dönüşümünü gerçekleştirmede hızla büyük yol kat etti. AvivaSA son 4 yılda geliştirdiği modernizasyon mimarisini bulut altyapısına taşıdı ve kendi bulut altyapısını kurdu. Yazılım altyapısı AvivaSA İş Teknolojileri tarafından geliştirilen projeyle bugün Türkiye finans sektöründe bir ilk olarak AvivaSA günlük 4,5 milyon işlemi kendi bulut altyapısından hizmet veriyor. Projenin sağladığı en büyük avantajlardan biri ise SabancıDx'in Türkiye'de bir ilk olarak sunduğu kullandığın kadar öde yöntemiyle firmalara maliyet avantajı sağlamasıdır. Bu yöntemle ücretlendirme ve kapasite kullanımı anlık olarak görülebiliyor. Bulut teknolojisinin öne çıkan diğer avantajları ise şöyle. Kullandığın kadar öde yöntemiyle yıllık %23 kazanç elde ediliyor. Uygulamaya gelen istek yoğunluğuna göre kapasite artışı otomatik olarak sağlanırken, istek yoğunluğu azaldığında kapasite otomatik eski haline dönüyor ve bu sayede maliyet avantajı sağlanıyor. Uygulamada bir sorun olduğunda sistem kendi kendini düzeltiyor ve kesintisiz hizmet vermeye devam ediyor. Artık yeni bir sunucu ortamı kurmak bir tıklama kolaylığında hızlı bir şekilde mümkün. Tüm bulut platformlarına ve çözümlerine uyumlu hale gelen sistem, genel bulut altyapılarına geçişe hazır. AvivaSA, SabancıDx işbirliğiyle geliştirdiği bulut teknolojisi projesiyle dijital dönüşüme liderlik ediyor.